Selam değerli arkadaşlar, Almanca dersi hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Almanca A bir seviyesinde en sık kullanılan otuz fiili öğreniyoruz. Bu fiilleri sadece ezberlemeyeceğiz. Her birini örnek cümle içinde de kullanacağız ve gramer analizini de birlikte yapacağız. Yani hem fiilleri hem de onların günlük yaşamda nasıl geçtiğini öğreneceğiz. Dersi dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Günlük konuşmalarda rahat cümle kurabilmek adına. Hazırsanız defterinizi hazırlayın ve dersimize başlayabiliriz. İlk fiilimiz aufstehen, kalkmak, ayrılabilen bir fiildir. Cümlemize bakalım. Ich stehe jeden Morgen um sieben Uhr auf. Ben her sabah saat yedide kalkıyorum. Ich stehe jeden Morgen um sieben Uhr auf. Ayrılabilen fiiller olduğu için auf eki sona gidiyor. Burada dikkat etmemiz gerekiyor buna. Jeden Morgen her sabah. Um sieben Uhr saat yedide. İkinci fiilimiz frühstücken, kahvaltı yapmak. Ich frühstücke mit meiner Familie. Ben ailemle kahvaltı yapıyorum, kahvaltı yaparım. Arbeiten, çalışmak. Mein Vater arbeitet in einer Firma. Babam bir şirkette çalışıyor, bir firmada çalışıyor. Mein Vater, benim babam, arbeitet, o çalışıyor. Fiil çekimi öyle oluyor. Mein Vater arbeitet in D D ekidir. Einer Firma, bir firmada, bir şirkette. Lernen, öğrenmektir arkadaşlar. Ich lerne jeden Tag Deutsch. Ben her gün Almanca öğreniyorum. Jeden Tag, her gün demek. Deutsch, Almanca. Ich lerne jeden Tag Deutsch. Lesen, okumak. Ich lese ein inter- interessantes Buch. Ben ilginç bir kitap okuyorum. Ich lese ein interessantes Buch. Interessant, ilginç demektir arkadaşlar. Orada S takısı das Buch olduğu için oluyor. Interessantes Buch. İlginç bir kitap.
Schreiben yazmak. Ich schreibe eine E-Mail an meinen Freund. Ben arkadaşıma bir e-posta yazıyorum, bir mail yazıyorum. Burada ich schreibe, ben yazıyorum. Eine E-Mail, bir e-mail. An, an eki e a anlamındadır arkadaşlar. Birisine. Birisine yani arkadaşıma, meinen Freund. Edatımız an. Kochen, yemek pişirmek. Meine Mutter kocht jeden Abend das Abendessen. Meine Mutter kocht jeden Abend das Abendessen. Benim annem her akşam akşam yemeğini pişiriyor. Abendessen akşam yemeği demek. Essen yemek yemektir arkadaşlar. Ich esse gern Pizza. Ben pizza yemeyi severim. Trinken içmek. Ich trinke morgens Kaffee. Ben sabahları kahve içerim. Morgen sabah demektir. S takısı geldiği için çoğul olur arkadaşlar. Sabahları anlamındadır. Gehen, gehen, gitmek. Burada o H'yı unutuyoruz arkadaşlar. Gehen değil de gehen. Yani iki E varmış gibi okuyoruz. Gehen. Ich gehe heute ins Kino. Ben bugün sinemaya gidiyorum. Kino, sinema demektir. In das Kino. Artikelimiz das. Das Kino. Ama kısaltılmışı ins Kino diye söyleniliyor günlük hayatta. Ama in das Kino da doğrudur. Kommen gelmek. Ich komme morgen zu dir. Ich komme morgen zu dir. Yarın sana geliyorum, sana gelirim anlamında. Burada zu edatımız kommen fiiliyle birlikte kullanıldığında sana geliyorum diyoruz arkadaşlar. Bir arkadaşına, birisine gitmeyi ifade eder. Hören, duymak, dinlemek. Ich höre Musik beim Kochen. Ben yemek yaparken müzik dinlerim.
Schlafen, uyumak. Ich schlafe acht Stunden. Ben sekiz saat uyuyorum. Acht Stunden, sekiz saat. Stehen, stehen, ayakta durmak. Die Lampe steht auf dem Tisch. Lamba masanın üstünde duruyor. Sabit duruyor anlamında. Stehen. Sitzen, oturmak. Ich sitze im Garten. Ben bahçede oturuyorum. Laufen, koşmak, yürümek anlamındadır. Ich laufe jeden Morgen im Park. Ben her sabah parkta koşuyorum, yürüyorum anlamında. Fahren, araçla gitmek, sürmek anlamındaydı. Ich fahre mit dem Auto zur Arbeit. Ben arabayla işe gidiyorum, giderim. Ich fahre mit dem Auto zur Arbeit. Nehmen, almak. Ich nehme den Bus zur Schule. Okula otobüs, otobüsle gidiyorum. Yani otobüsü kullanıyorum, onu alıyorum anlamında. Tam karşılığı tabii ki okula otobüsle gidiyorum. Bleiben, kalmak. Ich bleibe heute zu Hause. Ben bugün evde kalıyorum. Heute, bugün demek. Zu Hause, evde. Sprechen, konuşmak. Ich spreche ein bisschen Deutsch. Ben biraz Almanca konuşuyorum. Ich spreche ein bisschen Deutsch. Fragen, sormak. Ich frage den Lehrer. Ben öğretmene soru soruyorum. Lehrer, öğretmen demek, erkek öğretmeni kastediyor. Ich frage den Lehrer, ben öğretmene soruyorum, öğretmene soru soruyorum. Antworten, cevap vermek, cevaplamak. Der Schüler antwortet richtig. Öğrenci doğru cevap veriyor. Kim veriyor? Der Schüler antwortet. Fiil çekimi böyle oluyor. Richtig doğru demek. Vergessen, unutmak. Ich vergesse oft meine Schlüssel. Ben sık sık anahtarlarımı unutuyorum. Oft sık sık anlamındadır. Meine Schlüssel benim anahtarlarımı.
Neden mein Schlüssel demiyoruz? Meine diyoruz. O sondaki e arkadaşlar die Schlüssel, artikeli die olduğu için bu yüzden meine Schlüssel diyoruz. Der veya das olmuş olsaydı durum farklı olacaktı. Bunları ileride öğreneceğiz tabii ki. Waschen, yıkamak. Ich wasche meine Hände vor dem Essen. Ich wasche meine Hände vor dem Essen. Ben yemekten önce ellerimi yıkıyorum, yıkarım. Meine Hände, ellerimi, vor, önce, dem Essen, yemekten. Putzen, temizlemek. Ich putze jeden Samstag meine Wohnung. Ben her cumartesi evimi temizliyorum, dairemi temizliyorum. Spielen, oynamak. Die Kinder spielen im Garten. Çocuklar bahçede oynuyor. Die Kinder, çocuklar. Das Kind, çocuk demekti. Çoğul yaptığımızda artikelimiz her zaman die oluyor. Die Kinder oluyor. Spielen, onlar oynuyor. Çocuklar yani, im Garten, bahçede. Öffnen, açmak. Ich öffne das Fenster. Ben pencereyi açıyorum. Das Fenster, pencere demek. Schließen, kapatmak. Bitte schließ die Türe. Bitte schließ die Türe. Lütfen kapıyı kapat. Helfen, yardım etmek. Ich helfe meiner Mutter in der Küche. Ich helfe meiner Mutter in der Küche. Ben anneme mutfakta yardım ediyorum, ederim. Bringen, getirmek. Kannst du mir bitte ein Glas Wasser bringen? Kannst du mir bitte ein Glas Wasser bringen? Lütfen bana bir bardak su getirebilir misin? Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde Almanca'da kullanmış olduğumuz en sık otuz temel fiili öğrenmiş olduk. Bunları cümle içerisinde kullandık. Unutmayın, sadece ezberlemek yetmiyor maalesef. Bu cümlelerle, bu fiillerle kendi cümlelerinizi de kurabilirsiniz. Yorumlara birkaç örnek yazabilirsiniz. Ben de bunları kontrol edip size geri bildirimde bulunabilirim. Eğer bu ders faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.